Dünya tarihine en baştan, sıfırdan başlıyoruz. Bu amaçla serinin ilk videosunda evrenin yoktan var olması ve dünyanın oluşumunu ele alıyor olacağız. Kainatın yoktan var olduğu, yokluğun hiçliğinden varlığın ortaya çıktığı andan bahsediyorum. An, Big Bang anı ya da Türkçe ifadeyle Büyük Patlama anı. İnsanoğlu tarih boyunca kainatın nasıl var olduğu ve dünyanın evrende nasıl bir yere sahip olduğu üzerine düşünmüş ve bu merakını farklı cevaplarla gidermiştir. Günümüzde ise bilim adamları evrenin milyarlarca yıl önce meydana gelen çok büyük bir patlama sonucu oluştuğuna inanıyorlar. Diğer adıyla Big Bang. Her şey yok hükmünde olan bir noktanın muazzam bir enerjiyle patlaması sonucu oluştu. Yaklaşık olarak 14 milyar yıl önce. Patlama sonucu oluşan kızgın ateş küre saniyeler içinde genişleyerek yayılıyor. Etrafa yayılan parçacıklar çok yüksek sıcaklıklardan soğuyarak bugünkü evreni oluşturuyor. Evrenin genişlemesi sırasında çarpışmalar kaçınılmaz oluyor. Genişleyen evrenin çekim kuvvetinin etkisiyle parçacıklar birbirlerinin etrafında dönmeye başlıyor. Böylece yıldızlar, gezegenler ve yörüngeleri oluşuyor.
Sonsuzluğa doğru genişleyen evrende seyir halindeki yıldızlar ve uzay karanlığını aydınlatan bir asteroid. Uzay boşluğuna yayılmış olan gazlar, toz, hidrojen, helyum ve diğer iyonize gazlardan oluşan renkli yapıdaki bir bulutsu veya diğer adıyla nebula. Tüm bunlar, daha fazlası ve evrendeki her şey ki buna uzay boşluğu da dahil, her şey yaklaşık olarak 14 milyar yıl önceki patlamayla var olmaya başladı. Big Bang. Dünyamızın ise yaklaşık olarak 4,6 milyar yıl önce oluştuğu kabul ediliyor. Şu anda gördüğünüz temsili ateş küreye benzer olarak dünyamız da ilk oluştuğunda yeryüzü lavlarla kaplıydı. Dolayısıyla dünya oluşur oluşmaz yeryüzünde hayat başlamıyor. Dünyada hayatın başlaması en erken tarihle 4,5 milyar yıl önce mümkün olabiliyor.
Tabi dünya üzerinde hayat başladığında kıtalar bugünkü haliyle değildi. Kıtaların bugünkü halini alması çok daha sonra gerçekleşiyor. Bunu da sonraki videoda ele alıyor olacağız. Şimdiye kadar bilim ve bilim insanları evreni ve dünyanın yaratılışını nasıl açıklıyor buna baktık. Şimdi de din nasıl açıklıyor? İslam dini evreni ve dünyanın yaratılışını nasıl açıklıyor buna bakalım. İslam dini ile bilim ve bilim insanları çelişiyor mu, uyuşuyor mu, nasıl bir ilişki var? Buna göz atacağız.
Kur'an'da evrenin ve dünyanın yaratılışına değinen ayetlerden biri En'am suresinde geçiyor. En'am suresi 101. ayette gökleri ve yeri yoktan var eden O'dur deniliyor. Yani Kur'an'a göre tüm varlık alemi yoktan yaratılmıştır. Big Bang'den önce uzay, hava ve boşluk bile yoktu. Kainattaki her şey Big Bang'den sonra oluştu. Yani Big Bang'den sonra evren genişleyip yayılırken yokluğun içinde yayılıyordu. Daha önceden de söylediğimiz üzere hava, uzay, boşluk, gezegenler ve tüm kainat tek bir noktadaki patlamadan oluştu. Noktanın ise eni, boyu, derinliği hiçbir boyutu yoktur. Yani nokta hem vardır hem de yoktur. Bu yönüyle nokta, varlık ile yokluk arasındaki ilişkiyi en iyi sembolize eden kavramlardan biridir. Dolayısıyla yokluğun içindeki bir noktada meydana gelen Big Bang'in oluşturduğu evrenin de yokluktan var olduğu söylenebilir. Ancak bunu dediğimiz anda yokluktan varlık olamaz gibi bir tepkiyle karşılaşıyoruz. Bu konudaki iki farklı görüşten birincisi, En'am suresi 101. ayette de olduğu gibi dini bir açıklamadır. Bu görüş Allah'ın her şeyi yoktan var ettiğini kabul eder. Yani her şeyin ilk nedeni Allah'tır. Bilim adamları ve filozoflar ise bu konuda kesin bir şey söyleyemiyor. Din ve Tanrı'ya inanmayan Stephen Hawking gibi bilim adamları Big Bang'den önce hiçbir şey yoktu dese de bu görüş pek kabul görmüyor. Bazı kişiler ise Big Bang'den önce sonsuzluk vardı diyerek işin kolayına kaçıyor. Çünkü sonsuz olanı tümüyle bilmek ve açıklamak hiçbir zaman mümkün değildir. Fussilet suresi 11. ayette sonra duman halinde bulunan göğe yöneldi. Ona ve yer küreye isteyerek veya istemeyerek buyruğuma gelin dedi. Her ikisi de isteyerek geldik dediler. Burada büyük patlamadan sonra oluşan duman ile ayette bahsi geçen duman arasında bir bağlantı kurulabilir. Kur'an'da evrenin ve dünyanın yaratılışı ile ilgili bilgi veren birkaç ayet daha. Enbiya suresi. O kafir olanlar görmediler mi ki göklerle yer bitişik bir haldeyken biz onları ayırdık.
Fussilet Suresi. Böylece Allah onları 2 günde 7 gök olmak üzere yerine koydu. Her göğe kendi işini bildirdi. Biz en yakın göğü kandillerle süsledik ve koruduk. Hud Suresi. O öyle bir Allah'tır ki hanginizin daha güzel amel işleyeceğini imtihan etmek için gökleri ve yeri 6 günde yarattı. Evet, dini ve bilimsel kaynaklara göre dünyanın tarihi bu şekilde başlıyor. Sıradaki videoda Paleozoik dönemden başlayarak dünya tarihine devam ediyor olacağız.